yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye'de neler oldu? Gelin birkaç haberle birlikte bakalım. Geçtiğimiz günlerde torpille işe girenlerin kazancı ile ilgili yaptığı açıklamayla gündeme gelen Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt, şimdi de sınavlarda kopya çekme ile ilgili söylediği sözlerle tepki çekti.
Bunun üzerine bir iş bulunmuş ve iş neticesinde de bir mesai sarf ederek elde edilmiş kazanç haram olarak ne yapılamaz, değerlendirilemez. O ayrı şey, o ayrı şey. Yani e, o basamakları kopyayı kullanarak elde ettiğimiz basamak ayrı şey. Fakat o basamağa geldikten sonra bir emek verip, daha doğrusu maaş elde etmek başka şey.
Maaş elde ediyorsun.
Onu onunla ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım.
Yerel seçim takvimine göre seçmen bilgi kağıtlarının dökümüne ve dağıtımına yirmi dokuz Şubat'ta başlandı. yirmi dört Mart'ta seçmen bilgi kağıtlarının seçmenlere dağıtımı tamamlanacak. Seçmen bilgi kağıdı kendisine ulaşmayan seçmenler e-Devlet Kapısı üzerinden nerede oy kullanacaklarını öğrenebilirler. Bursa kıyılarında sularda bulunan planktonların çoğalması sonucu mavi renkli parlamalar ortaya çıktı. Canlı yayın platformları